Merhabalar hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bugün sizlere güzel bir yelek modeliyle geldim. İpim Alize Diva'nın iplerinden uzun süredir kullanıyorum. Bakın şöyle ince olanlardan. E, tığımı da şöyle göstereceğim. bir nokta yedi milim. Güzel bir yelek modeli, basit de bir model. Yaparken e, sıkılmayacağınız bir model hanımlar. Bu modeli sizlerle şimdi paylaşacağım. İlk olarak bir miktar zincir çekeceğim ben. Zincirlerimizin herhangi bir kat sayısı yok. O yüzden e, yani yapmak istediğiniz modele göre zincirlerinizi çekmeniz yeterli olacaktır. Evet, benim için bu kadar yeterli. Daha sonra bakın sayıyorum. bir, iki, üç, dört, şöyle beş, altı, yedinci zincirime şöyle batarak kapattım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Yine aynı şekilde sayıyorum bakın. Şöyle. Evet, şimdi oldu. bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak kapattım. Şöyle göstereyim bakın. Bu şekilde. Yine aynı şekilde dört tane zincir sayıyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak kapattım. Yine aynı şekilde dört zincir çekiyorum. bir, iki, üç, dördüncü zincire batarak kapatıyorum. Bakın bu sıramızda tamamen dört tane zincir çekiyoruz ve bakın bir, iki, üç, dördüncü zincirimize batarak kapatıyoruz. Bu şekilde sıramın sonuna kadar geleceğim. Evet, bakın ben sıramın sonuna kadar geldim. Bu şekilde yaptıktan sonra bir, iki, üç zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Bir üst sıraya geçtim. Hemen bakın burada birinci boşluğa batarak sadece kapatıyorum. Daha sonra tığımın başını alıyorum. Bakın zincir çekmeden sıradaki boşluğa geçiyorum. bir, iki, üç, üçlü trabzan, tığ sarıyorum. Tekrar bir, iki, üç. Bir tane daha yapıyorum. bir, iki, üç. Bakın bu kısma dört tane üçlü trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çekeceğim. Aynı boşluğa batarak kapatacağım. Tekrar üç zincir, bir, iki, üç. Tığ sarıyorum. Aynı noktaya, yani aynı boşluğa tekrar bir, iki, üç. Üçlü trabzan yapacağım. Yine yan yana dört tane. Şu an üç, Bu da bakın dört. Görüyorsunuz. Aynı kutucuğun içine dört tane üçlü trabzan yaptım. üç zincir çektim, battım. Tekrar üç zincir çekip yine dört tane trabzan yaptım. Daha sonra zincir yok. Sıradaki boşluğa batarak kapatıyorum. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir, sıradaki boşluğa bakın batarak kapatıyorum. Burada böyle bir kendime yer oluşturuyorum. Daha sonra tığımı sarıyorum. Bakın sıradaki boşluğa geçiyorum. Yine bir, iki, üç. Üçlü yan yana dört tane trabzan yapacağım şu an üç ve dört. Bakın dört tane trabzanımdan sonra bir, iki, üç zincir aynı boşluğa batarak kapatacağım. Yine üzerine üç zincir tığ saracağım. Aynı boşluğa tekrar üçlü trabzan yapacağım. Yan yana dört tane. Bakın şu an üç, bir tane daha yapıyorum. dört. Bakın. Daha sonra sıradaki boşluğa sadece batarak kapatıyorum. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum. Diğer boşluğa batarak kapatıyorum. Bakın yine burada kendime bir yer oluşturdum. Daha sonra bakın kendime yer oluşturdum dedikten sonra tığımın başını alıyorum. Sıradaki boşluğa bakın. Sıradaki kutucuğa gelerek yine bir, iki, üç, üçlü yan yana bakın bir, şöyle iki, üç, üçlü trabzan yapacağım. Kaç taneydi? dört tane bakın. Üzerine bir, iki, üç zincir çekiyorum. Aynı boşluğa batarak kapatıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Tığımın başını alıyorum. Aynı boşluğa tekrar bir, iki, üçlü trabzan yapacağım. Yine yan yana dört tane. Bakın bu şekilde. Daha sonra ne yapıyorum? Zincir çekmeden sıradaki boşluğa ne yapıyorduk? Batıyorduk. bir, iki, üç, dört zincirimi çekiyorum ve bakın burada oluşturduğum boşluğa da batarak kapatıyorum. Bakın buradaki yolumu da yapmış oldum. Bakın bu sıra bu şekilde. Daha sonra bu modelimizin birinci sırası iki sırada kendini tekrarlıyor demiştim. Şimdi diğer sırayı gösteriyorum. üç zincir çektim. Modeli çevirdim.
Tığımın başını alıyorum. Bakın hemen burada oluşturduğum şu kısmı görüyorsunuz. Kendime yol yapıyorum dediğim dört zincirlik kısma batarak bir fıstık tığ sarıyorum, iki fıstık, üç fıstık, dört fıstık, beş, altı. Bakın altı fıstığı tığımdan şöyle iki seferde çıkardım. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ne yapıyorum? Bakın buradaki dört trabzanın şurada bir kulağı var. Batarak kapatıyorum. Yine dört zincir. Buradaki diğer dört trabzanın diğer bir kulağı var. Yine batarak kapatıyorum. Yine dört zincir. Bu sırada, yani bu sıramızda aralarda hep dörder zincir. Daha sonra ne yapıyoruz? Bakın buradaki kendime yol oluşturduğum dediğim şu dört zincirlik kısma bir fıstık, iki, üç, dört, şöyle beş, altı. altı fıstığımı yapıyorum. İki seferde çıkardım. Üzerine bir, iki, üç, dört zincir çektim. Ne yapıyordum? Buradaki bakın dört trabzanın kulağına batarak kapattım. Yine üzerine dört zincir. Ne yapıyorum? Buradaki diğer dört trabzanın kulağına batarak kapattım. Yine arada bir, iki, üç, dört zincir tığın başını alıyordum. Ne yapıyorduk hanımlar? Bakın buradaki kendime yaptığım yol dediğim kısma altı tane fıstık, üç, dört, beş ve altı. İki seferde çıktım. Üzerine yine dört zincir. Söylemiştim aralarda hep dört zincir bu sırada. Ne yapıyordum? Buradaki bakın şu dört tane üçlü trabzanı şurada üç zincir çekip oluşturduğum kulağına batıyorum. Araya dört zincir, diğer bakın şu üç zincir çekerek oluşturduğum kulağa batarak kapattım. Yine dört zincir, hep aralarda dörder zincir bakın. Tığ sarıyorum. Ne yapıyordum? Bakın buradaki şuradaki boşluğumuza bir, iki, üç, dört, beş, altı fıstık. İki seferde çıktım, kapattım. Bakın bu sıramız bu şekilde. İki sırada kendini tekrarlıyor demiştim. üç zincir çekiyorum. Modeli çevirdim. Şimdi birinci sırayı tekrar bir hatırlatacağım. Bakın bu şekilde birinci şu iki fıstıklı sırada ikinci sıramız bizim. Böyle iki sırada kendini tekrarlıyor model. Bu sıramızda hatırlıyorsanız üç zincirden sonra ne yapıyordum? Birinci boşluğa batarak kapatıyorum. Tığımın başını alıyordum. Bakın buradaki sıradaki boşluğa bir tane şöyle üçlü trabzan yaptım. İkinci üçlü trabzanım, yan yana dört tane üçlü trabzan yapıyordum. bir, iki, üç zincir çekiyordum araya. Aynı boşluğa batarak kapattım. Yine üç zincir çekiyordum hanımlar. Şöyle bir elimden çıkarayım. Evet. Yine üç zincir çekiyordum. Tığın başını alarak aynı boşluğa yine üçlü yan yana dört tane trabzan yapıyorduk hatırlıyorsanız alt sıradan. Bakın bu şekilde. Daha sonra ne yapıyordum? Sıradaki boşluğa batarak kapatıyordum. Üzerine dört zincir çekiyordum ve bakın diğer bir boşluğa batıyordum. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. Burada kendime dört zincir ile oluşturduğum kısma bir üst sırada bakın fıstık denk gelecek bu kısma. Yine bakın bu trabzanlı kısımlar yine üst üste gelecek. Fıstıklar da yine üst üste gelecek şekilde bakın. Ne yapıyordum? Tığımın başını alıyordum. Sıradaki boşluğa yine üç tane, yani üçlü dört tane trabzanımı yaptım. üç zincir aynı boşluğa batarak kapattım. Yine üç zincir tığ sarıyordum. Bakın aynı boşluğa trabzanlarımı yapıyordum bakın. Daha sonra ne yapıyordum? Sıradaki boşluğa, yani bakın fıstıktan önceki sıradaki boşluğa sadece kapatıyordum. Üzerine dört zincir ne yapıyordum? Diğer boşluğa yine batarak kapatıyordum. Bakın bu şekilde kendini tekrarlıyor. Gelelim bu şekilde sona kadar. Evet bakın sona kadar geldim. üç zincir, bir üst sırada da hatırlarsanız ne yapıyordum? Tığımın başını alıyorum. Bakın buradaki şu dört zincirlik kısma bir, iki, üç, dört, beş, altı.
altı tane fıstığımı yapıyorum. İki seferde çıktım. bir, iki, üç, dört zincir çekiyorduk aralarda. Bu sırada hep aralarda dört zincir. Ne yapıyordum? Buradaki dört tane trabzanın kulağına batıyorum. Araya yine dört zincir. Buradaki diğer dört trabzanın kulağına. Bu kulaktaki boşlukta alt sırada hani üç zincir çektik ya, o oluyor arkadaşlar. Yine araya dört zincir çekiyordum. Bakın ne yapıyordum? Tığımın başını alarak buradaki araya fıstık yapıyorum. Bakın fıstık fıstığın üzerine denk geliyor. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İki seferde çıkarıyorum. Üzerine dört zincirimi çekiyorum. Bakın bu şekilde görüyorsunuz. Fıstığı fıstık, trabzana trabzan ve yine fıstığı fıstık şeklinde sıramız iki sırada kendini tekrarlıyor. Şimdi ben biraz büyüteceğim. Tekrar göstereceğim. Evet, bu biraz daha büyütmüş halim. Hatta bakın sizler için araya bir de renk göstersin kendini diye yeşille bir geçiş yaptım. Belki dedim araya bir renk koyarsam modeli daha çok belli eder diye farklı bir renkte. Bakın bu şekilde sizler de gösterdiğim gibi şu iki sırada anlattığım gibi modeli uygulayabilirsiniz. Gayet basit, kolay bir yelek modeli. Ee, sizler de benim gibi e, kolay bir model, güzel bir model diyorsanız, videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz. Kanalıma hala abone değilseniz destek amaçlı abone de olabilirsiniz. İnşallah bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın hanımlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.